Haydi gelin, hayatın o en küçük yapı taşlarından başlayıp evrendeki yerimize kadar uzanan müthiş bir yolculuğa çıkalım. En küçükten en büyüğe doğru, gerçekten büyüleyici bir maceraya atılmaya hazır olun. İşte yol haritamız da bu şekilde. Önce kendi hücrelerimizin gizemli dünyasına dalacağız, sonra bizi yeryüzüne neyin bağladığını anlayacağız ve en sonunda da gökyüzündeki o parlayan komşumuz Ay'a şöyle bir bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Yolculuğumuzun ilk durağı her şeyin başladığı yer. Yani yaşamın en temel birimi. Biz, kendimiz. Şöyle bir durup düşündünüz mü hiç? Yani bu kadar karmaşık bir varlığın en temelinde, özünde ne var? Bu basit gibi görünen soru aslında bizi inanılmaz bir dünyaya taşıyor.
İşte cevap tam karşınızda, hücreler. Hem de milyarlarcası. Bu şemalar belki ilk bakışta biraz karmaşık gelebilir ama aslında bize şunu söylüyorlar. Her bir hücre içinde çekirdeği, mitokondrisi olan, kendi kendine yeten minicik bir fabrika gibi. Ve bizler de bu muhteşem fabrikaların bir araya gelmiş haliyiz.
Ve işin en büyüleyici kısmı da bu minicik yapı taşlarının bir araya gelerek nasıl bizleri oluşturduğunu görmek. Bakın, hücreler birleşip dokuları, dokular organları, organlar sistemleri ve en sonunda da sistemler bizim gibi organizmaları meydana getiriyor. İşte ölçeği büyütmenin ilk adımı tam olarak bu.
Tamam. Şimdi biyolojiden fiziğe doğru yumuşak bir geçiş yapalım. Çünkü bizi bir arada tutan ve daha da önemlisi ayaklarımızı yere bu kadar sağlam bastıran görünmez bir güç var.
Evet, şimdi her gün, her saniye deneyimlediğimiz ama belki de üzerine hiç düşünmediğimiz o temel kuvveti, yani yer çekimini şöyle bir mercek altına alalım bakalım.
İşte en basit tanımıyla yer çekimi bu. Bizi, elimizdeki telefonu, masadaki bardağı, her şeyi ama her şeyi gezegenimize bağlayan o görünmez ip aslında. Dünyanın merkezine doğru durmaksızın süren bir çekim.
Şimdi bu tablodaki gerçekten çok ilginç bir detaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, bir nesnenin kütlesi dünyada da ayda da aynı kalıyor. Yani altı kilogram hep altı kilogram. Ama ağırlığa bir bakın. Dünyada altmış Newton olan o ağırlık Ay'a gidince birdenbire on Newton'a düşüyor. İşte bu yerçekimi kuvvetinin ne kadar farklı olabildiğinin en net kanıtı.
Yani işin özeti şu, kütleniz yani sizi oluşturan o madde miktarı evrenin neresine giderseniz gidin asla değişmez. Ama ağırlığınız bulunduğunuz gezegenin ya da uydunun çekim gücüne göre tamamen değişir. Bu yüzden ayda daha az ağır hissedersiniz. Astronotların orada dev adımlarla zıplayabilmesinin sebebi de tam olarak bu.
Yer çekimini anladığımıza göre sırada hayatımızdaki bir diğer kahraman, bazen de kötü adam var. Hareketlerimizi hem mümkün kılan hem de zorlaştıran o kuvvet, sürtünme.
Yürürken, bir eşyayı iterken ya da arabanın frenine bastığınızda hissettiğiniz o direnç var ya, işte o sürtünme. Unutmayın, sürtünme kuvveti her zaman hareketin tersi yönünde çalışır ve onu yavaşlatmaya uğraşır. Bu görüntü de her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki, sürtünme her yerde aynı değildir. Dikkat ederseniz daha pürüzlü olan yüzeyde çekilen dinamometre çok daha yüksek bir değeri gösteriyor. Yani kural basit, yüzey ne kadar pürüzlüyse sürtünme de o kadar artar. Sürtünmenin iki yüzü var aslında. Bazen en iyi dostumuz olur. Mesela o olmasaydı adım bile atamaz, arabaları asla durduramazdık. Ama bazen de başımızın belasıdır. Mesela bir tekne suda ya da bir paraşütçü havada ilerlerken bu direnci yani sürtünmeyi en aza indirmeye çalışırız. İyi, güzel de peki yer çekimi, sürtünme gibi bu görünmez kuvvetleri nasıl oluyor da sayılarla ifade edebiliyoruz? İşte bilim insanlarının bunu yapmak için kullandığı harika bir alet var. İşte karşınızda dinamometre. Aslında çok basit ama bir o kadar da etkili bir alet. Temelde bir kuvvetin ne kadar büyük olduğunu ölçmek için kullandığımız yaylı bir kantar gibi düşünebilirsiniz. Bize kuvvetin büyüklüğünü net bir şekilde gösterir. Çalışma prensibi de acayip basit aslında. Bir şeyi ne kadar güçlü çekerseniz içindeki yay o kadar fazla uzar ve ölçekte okuduğunuz değer de o kadar büyük olur. İşte bu kadar.
Böylece dünyamızı yöneten o temel kuvvetleri ve onların nasıl ölçtüğümüzü anlamış olduk. Ama şimdi hikayeyi bir adım öteye taşıma ve bakışlarımızı biraz daha yukarıya, gezegenimizin dışına çevirme zamanı geldi. Ve son olarak ölçeğimizi en geniş haline getirip dünyayı ve bu kuvvetleri daha büyük bir kozmik resmin içine yerleştirelim. Hadi gökyüzündeki en yakın komşumuz Ay'a bakalım. Her gece kafamızı kaldırdığımızda gördüğümüz o muhteşem manzara aslında Ay'ın dünya etrafındaki hiç bitmeyen yolculuğunun bir yansıması. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün sürekli tekrarlanan adeta şiirsel bir döngü bu.
Ay hakkında birkaç ilginç detayı da paylaşmadan geçmeyelim. Kendi ışığını üretmiyor, sadece güneşten aldığı ışığı bize yansıtan dev bir ayna gibi aslında. Ve yüzeyi milyarlarca yıllık göktaşı çarpmalarının izleriyle yani kraterlerle kaplı.
Ve böylece yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Tek bir hücrenin o akıl almaz karmaşıklığından yola çıktık, bizi yere bağlayan kuvvetleri anladık ve ayın o sakin güzelliğine ulaştık. Bu evren gerçekten de sonsuz bir merak kaynağı. Peki sizce bir sonraki adımda neyi keşfetmeliyiz?